Kızımız kapının arkasında.
Gelsin bakalım hadi. Fransalı DJ Nermin geliyor efendim. Evet. Hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim Uğur Bey.
Hoş geldiniz DJ Nermin Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
DJ Nermin Hanım, bir DJ'niz var mı bize? <laughs> Söyleyin bakalım, evet.
Evet Uğur Bey, uzun yollardan geldim. Biraz da yorgunum zaten.
Evet, teşekkür ederiz geldiniz.
Yine güzel bir program sunuyorsunuz. Çok da güzelsiniz bu arada. <laughs> Songül Hanımcığım yine
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, siz de çok güzelsiniz, çok da yakışıyorsunuz.
her zamanki gibi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kaç yaş var aranızda? Hanginiz büyük?
7 yaş, ben büyüğüm.
7 yaş.
Evet, evet ben büyüğüm.
Sen büyüksün 7 yaş. Evet, güzel. Çocuklar da 3 evladın var, Allah bağışlasın.
Evet, çok teşekkür ederim.
En büyüğü kaçtı? Dün söylemiştin.
22 ve 20, 17 yaşlarında.
22, 20, 17 böyle.
Evet.
Senden uzunlardır artık onlar.
<laughs> Benden büyükler ve kimse inanmıyor zaten benim olduğuna da.
Senden büyükler. Evet. Öyle oluyor. Yeni nesil hepimizden uzun vallahi o büyükler.
Şekil. Evet.
Songül'ün de oğlu Songül'den uzun mesela. Yani yeni
Çok şükür.
1.96.
nesil bir uzun yani gerçekten.
Çok şükür. İyi ki varlar.
Harun Bey gibi.
Evet. Şimdi burada bir soru, bu sorunu çözeceğiz. Sizin sorunu ben kolay çözeceğimize inanıyorum. Çünkü neden? Maddi durum, maddi refah var iki tarafta da güzel. İki tarafında işi gücü yerinde güzel. İki tarafında aileleri çok sert değiller bu konuda, güzel. Ve iki tarafta kibar insanlar. Güzel. Yani tutup da kaynanaya çemkirecek bir tarzı yok gibi. Allah yani nazar değmesin diyelim şimdilik. Evet. İyi görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ali'yi almaya geldiniz. İthal damat mı deniyordu sizin orada gurbetçiler arasında?
Evet, öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Genelde öyle diyor. İthal gelin, ithal damat olarak geçiyor.
İthal gelin, ithal damat olarak geçiyor.
Aynen. <laughs> Evet.
İthalat ve ihracat şeyi söz konusu şu an. İthal damat.
Evet, Ali Bey'i almaya geldik.
Songül, sen düşünür müydün hiç öyle düşündün mü? Yurt dışında gelin olayım, yurt dışında yaşayayım falan.
Bana ne iş?
Gençliğinde, gençlik zamanlarında en azından. Düşünmedin.
Şimdi Uğur Bey, Avrupa'da yaşamak, özür diliyorum.
Ben asla gitmem. Bizim Tokatlar asla yani yok.
Öyle mi?
Biz çok milliyetçiyiz. Biz toprakta bekleriz.
Burada bekleriz diyorsun.
Burada bekleyeceğiz biz.
Avrupa'da yaşamak kolay değil.
Bırakma asla. Bir sürü
Avrupa'da yaşayanlar için sabır
Ha.
seçenek var. Gitmem yani.
gereken bir şey.
Şimdi bak, evet, söyle bakalım Nermin.
Siz sorun.
Avrupa'da yaşamak.
Evet, çok zor. Sabır gerektiren bir şey. Çünkü Türkiye gibi değil. İmkanlar size güzel sunulmuyor. Kontroller çok ağır. Hani kolay değil ama sonuçta çocuklarım var. Ben orada yaşıyorum.
O zaman gel Türkiye'ye. Madem o kadar zor şartlar.
Yani şimdi herkes için çocuklar varken herkese gel demek çok kolaydır. Ben bir anneyim.
Evet.
Yani senin gelmen gerekiyor oraya, benim değil. O yüzden yoksa sen gelmezsen de zaten bu iş biter. Bu kadar da netim. Evet.
Aa.
Evet.
Şöyle çünkü anne babalar çalışmak zorunda ama orada çocuklara imkan veriliyor. Okutuyor devlet. Bir de okurken senin işini de hazırlıyor. İşi sokuyor seni, çalışmaya başlıyorsun, diyor ki yükselmek istiyorsan şu okulu yap, bu işini bulacağım, bu kadar maaş alacaksın diyor. Ve bir sene daha, iki sene daha okul yapıyorlar çalışırken sonra müdürlüğe kadar terfi ediyor. Böyle bir imkanları var. Yani kadıncağız aslında kendi düşünmüyor, çocuklarını düşünüyor burada.
Yani sonuçta bir anne olarak çocuklarım ön planda benim için.
Evet.
Yani.
Çocuklar ön planda. Evet. Şimdi o zaman Ali sen ne diyorsun?
Yani tabii ki de onun düşüncelerine saygı duyuyorum. Aslında burada iki taraf da sanki haklı gibi.
Evet.
Benim de bir tarafta annem var. Sonuçta bırakıp gelemiyorum. Onun da evlatları var ama
Sen anneni bırakıyorsun, bırakamıyorsun, o evlatlarını bırakamıyor.
evet.
Evet.
Şimdi
Hani anneyi ikna edebilir ama ben 3 tane çocuğumu ikna edemem bu konuyla alakalı.
Onlar Fransa'da mı doğdular?
Evet, Fransa doğumlular, Fransa vatandaşlar, evet.
Fransa'da doğdular, orada büyüdüler, orada okudular.
Evet, hepsi oraya alışkın. Türkiye'yi zaten hani adapte olamıyorlar.
Belki de Türkçeden daha iyi Fransızca hakimler, yani Fransızca daha hakimler.
Kesinlikle ana dil gibi hepsi de.
Ana dili gibi yani dolayısıyla onların, evet, onlar için orada yaşamak artık kendi memleketlerinde yaşıyor gibi hissediyorlar onlar. Evet. Dolayısıyla Türkiye onları almak doğru olmayabilir.
Yani evet. Ben onu almaya geldim.
Onu almaya geldim.
Gelirse gelir, gelmezse annesiyle oturur.
Ali sen anneni de al, dükkanı da kapat git bari, ne yapalım yani. Ne yapsın Ali şimdi? Ali ne yapacak? Ne yapacak Ali? Siz olsanız Ali'nin yerinde ne yaparsınız?
Ya pişman olursa her şeyi kapattıktan sonra gitti çocuk.
Sevgili izleyiciler.
Ya bir şey geri döndü, yeniden nasıl açacak? Bir düzeni var, ne yapacağız?
Şimdi şöyle Songül Hanım tamam, Nermin Hanım'a katılıyorum.
Ha.
Gerçekten de çocuk yani kendisi yalnız olmuş olsa gelebilir. Ama çocukların eğitimi, okulu, yaşantısı, alışkanlıkları bırakıp asla gelemez. Ali'nin yerine olsam giderim. Yani burada seni durduracak ne var Ali?
Anne.
İşin, anne, anneyi de alır Songül Hanım. O tutturduğunda anneyi de alır. Çok güzel bir yaşantısı olur.
Şimdi benim gitmediğim yer kalmamış. Ben bile gidip hemen geri dönmek istiyorum. Kadıncağız ya bu yaştan sonra belki oralarda olmak istemeyecek. Belki de isteyecek. Şimdi bilmiyoruz da.
Ya işte giderse, alışırsa belki de orada yaşamayı tercih edecek yani.
Alışırsa. Tülay'a ver canım.
Annen gider mi? Sordun mu hiç?
Yani sordum, pek sıcak bakmıyor ama ikna etmeye çalışacağız artık.
İkna etmeye çalışacağım.
Ama Songül Hanım, burada da kurulu bir düzen var, iş var. Yani tamam, Ali oraya gidecek ama iş kurup anneyi ikna etmesi çok zor. Annenin de burada bir yaşantısı var, çevresi var. Kolay mı bir düzeni bozup oraya gitmek yani?
Şimdi bu konuda dengeyi değiştirecek, hatta belki de dengeleyecek bir mevzu var. Dün biz onu konuşmadık. Yani o yüzden bugün Ali de dedi ki ben onu düzeltmek istiyorum. Bir itirafı var Ali'nin. Bilmiyorum sen biliyor musun, bilmiyor musun? Bir itirafta bulunacak. Biz dün Ali'yi kayıtlarda öyleydi, bekar diye lanse ettik Ali'yi. Ama Ali'nin o konuyla ilgili bir düzeltme yapma isteği var. Evet Ali.
Evli değilim. <laughs> Sakin olun öncelikle. Nermin biliyor zaten her şeyi. Biz onunla uzun zaman tabii canım her şeyi biliyor.
Konuştun mu? O biliyor mu? Ha. Tamam, biz de bilelim şimdi, söyle.
Ben daha önce bir yayını tekrar izlediğimde siz bekar deyince hani bekarım ama hani daha önce evlilik yapmamış gibi algılandı.
Evet, biz bekar gibi algılamışız seni, evet. Evet.
Burada da ben daha önce bir evlilik yaptım. 7 yaşında da ikiz kızlarım var. Buradan da onları çok sevdiğimi söylüyorum. Babası sizi çok seviyorum.
Evet. Yani evet, cici kızlar, babanız sizi çok seviyor. Dün burada biz sanki bekarmış gibi anladık, anlaşıldık. Fakat hemen geldi, dedi ki ben düzeltmek istiyorum, ben bekar değilim, daha önce bir evlilik yaptım. Yani bekar derken hani hiç evlenmemiş değilim demek dedi.
Yani çok genelde kardeşim zannediyorlar.
Şimdi durum eşitlendi.
Genç yaşta evlilik yaptığım için.
Onun Fransa'da 3 çocuğu var, senin Türkiye'de 2 çocuğun var, bir de annem var 3. Şimdi kim kimi bırakıp nereye gidecek?
E sen nereye gidiyorsun o zaman?
Uğur Bey, benim çocuklarıma Ali belki baba olamaz ama bir abi olabilir.
Sen nereye gidiyorsun? Hayırdır? Sen nereye gidiyorsun?
Evet.
Ben de onun evlatlarına bir abla olarak hani hiçbir problem değil yani.
Ne yapacağız?
Ama burada şu sıkıntı var. Nermin'in çocukları büyüdü. Burada 7 yaşında ikiz var. Onların bir babaya ihtiyacı var.
Bakacağız.
Onların anneye de ihtiyacı var tabii. Anneye babaya. Yani gerçek annelerin yanındalar mı?
Ama onların annesi var, benimkilerin babası yok, o da var.
Neredeler? Çocuk
Onların bir annesi var zaten. Annesiyle beraber yaşıyor.
annesiyle beraberler.
Tabii.
Sen nasıl görüyor, ne yapıyorsun? Görüyor musun?
Ben de sürekli gidiyorum, geliyorum. Görüşüyoruz da çocuklarımız olduğu için zaten bir
Sürekli.
Evet, sürekli görüyorsun.
sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, güzel.
Tabii ki de her zaman.
Sürekli gidiyorum dedi ve kaybetti.
Hayır, çocuklarımı görmeye gitmemde bir sakınca var mı?
Yok.
Ha, velayet sende. Aa, velayet sende.
Aa,
Aa, peki sen Fransa'ya gidersen ne oluyor o zaman? Götürmem mi gerekiyor?
Yani o
Aile çoğaldı.
Eyvah, senin aile 5 çocuğa oldu.
sen şu anda 5 çocuklusun.
Evet, maşallah.
Bir dakika, velayet üzerinde olunca yurt dışına gidersen götürüyor musun çocukları? Götürme hakkı var.
Oluyor.
Ama annenin de rızası olması lazım.
Evet, olması gerekiyor, evet.
İmza verecek anne. Tabii.
İmza verecek.
Ben denedim çünkü, evet.
Annenin rızasıyla götürürsün. Ama ne yapacaksın? Götüreceğim mi anneye mi bırakacaksın eğer Fransa'ya gidersen?
ya da velayeti annesine devredeceğim tekrardan.
Ha, velayeti ona devredeceksin.
Eğer gitme olayı gerçek olursa yani gerçek.
Zaten velayeti almışsın, kadıncağız bakıyor. Sen niye aldın ki velayeti?
Yani o zaman öyle gerekti, öyle uygun gördük.
Ha.
Velayeti almış.
Yani.
Ali mi Fransa'ya gitmeli ithal damat olarak yoksa Nermin mi Türkiye'ye gelmeli ithal gelin olarak sorusuna izleyicilerimiz Sana Değer resmi sayfasından anket oylamaya devam edebilirsin. Şu ana kadar birbirine çok yakın, yani %50-50'ye çok yakın ama %52 Ali Fransa'ya demişler. Ali Fransa'ya büyük çoğunluk %50, çok az bir çoğunluk ama %48 de Nermin Türkiye'ye diyor. Ama Ali Fransa, peki Ali'nin ikiz çocukları ne olacak 7 yaşında kızlar? Annesi baksa yeterli olur mu? Şimdi Ali onu o zaman kaç ayda bir gelebilir Türkiye'ye Ali?
İstediği zaman gelebilir.
Sen ne kadar zamanda bir geliyorsun Türkiye'ye?
Ben istediğim zaman gelebiliyorum çünkü bağımlı değilim oraya. Bağımsız yaşıyorum.
İstediğin zaman. Sen de para da iyi herhalde. İstediğin zaman alıp bileti geliyorsun Fransa'dan bileti.
Çok şükür.
İyi, ne güzel, istediği zaman gelebiliyorlar. İkiz bebekleri bırakıp Nermin'le evlenip gitsin mi Fransa'ya annesini de bırakıp?
Uğur Bey alsın çocukları da gitsin.
Bakın Ali'nin babası yok.
Onları da alsın götürsün.
Anne de yalnız kalacak. İkizler de burada annesiyle kalacak.
Ali çocukları da götür. Ne güzel. Bak Nermin Hanım ne diyor? Ben ablalık yaparım diyor.
Hayır. Katılmıyorum ben Uğur Bey.
Aslında çocuklar da 7 yaşında, küçükler daha. Orada okula başlayabilir değil mi?
Aynen evet Uğur Bey alışabilirler.
Orada okula başlasınlar.
Uğur
Yaş küçük.
Ama annelerini özlerler o zaman, olmaz.
Bey, ben katılmıyorum.
İşte anne
Annelerini de alıp belki orada bir ev tutulabilir. Belki çocukları görsün diye yani.
işte onu bilemiyorum
Öyle değil.
Uğur Bey, akrabaları da alalım isterseniz.
ama çocuk.
<laughs>
Ama bu tabii maliyet. Efendim?
Ama çok uzun bir
Evet.
Ben katılmıyorum bu fikre.
süreç lazım bu süreç içinde.
Evet.
Çocuklar burada kalıp Ali her ay görmeye gelebilir. Çok uzak bir yer değil. 6 ayda bir gelsin, sanki Türkiye'deki ayrı yaşayan babalar her gün mü görüyor? Ama çocukların annesinden ayrılmasına karşıyım. 7 yaşındaki çocuklar annenin yanında kalmalı. Ayrıca bu evlilikte çocukların menfaati göz önünde bulundurulmalı. He, 5 çocuğunda.
Zaten Nermin Hanım da bu sorumluluğu almak istemez yani. İşi gücü var kadıncağızın.
Ali Fransa'ya her geçen
Nasıl olacak?
Zaten Songül Hanımcığım,
dakika yükseliyor yalnız Ali Fransa'ya oyları. %56 oldu. 52'den 56'ya çıktı. Ali, herkes Ali Fransa'ya diyor.
bu zaten uzun bir süreç. İstediği gibi götüremez. Hani burada en az bir 5 yıl var götürmesi için zaten. Fransa'ya rahatlıkla götüremez. Annesi için de öyle geçerli.
Çocukları mı götüremez?
Evet.
Ha, Fransa'ya.
Fransa bunu kabul etmez. Annesi de sadece hasta olur. Bakıma mecbur olur. O şekil götürebilir.
Yoksa sen istemiyor falan değilsin değil mi? Ha.
Yok, asla değil.
Evet.
Asla değil. Ama prosedür gereği Fransa öyle.
Senin peki diyelim anne falan mesela yok veya işte bıraktı, izin verdi. Şimdi iki tane 7 yaşındaki çocuğu da aldı yanına. Evlendiniz. Evde iki tane bir ikiz var 7 yaşında ikisi. Sen tekrar bir 7 yaşındaki iki evladı daha büyütebilecek güç hissediyor musun kendinde?
Şimdi şöyle bir şey, çok rahat konuşuyorsun diyorlar ama bence isteyince yapılabilir diye düşünüyorum.
Var mı o güç?
Ben çünkü 3 tane çocuk büyütmüş bir kadınım. Ben yaparım.
İki tane daha büyütürüm diyor.
Büyütürüm.
Vay be. Evet.
Seviyorsam büyütürüm yani.
Evet.
Yani destekler için teşekkür ederim ama şu an gidemem galiba.
Sen bilirsin, o zaman veda edersin adaya.
Ah.
Bir yarışmada mıyız?
Onun gibi bir şey oldu şu an çünkü.
Evet. Şimdi bakın ben şimdi Ali tabii bir baba olarak düşünün Ali'yi. İki tane yedi, bir de 7 yaş nasıl tatlıdır şimdi o 7 yaş yani. En güzel, en sevilmelik yaşlar. Şimdi yani o tadı o bırakıp da şimdi acaba evlenip Fransa'ya mı gitsem, gidilir mi, gidilmez mi? Öyle büyük bir ikilem yani bu. Bir yanda,
Ben fedakarlık yapıp ta oradan buraya gelmişsem o da elini cebine sokacak Uğur Bey.
şimdi bir yanda bir aşkı var sensin, öbür yanda da 7 yaşında iki aşkı var. Onlar da acayip bir aşk yani şimdi.
Yapacak bir şey yok.
Öyle değil mi?
Sonuçta onların annesi var. Bakabilir. Babasına zaten izin veriyorum sürekli gelsin diye.
Kız babaya düşkün olur değil mi? Aa.
Çocukları babaya çok düşkündür Uğur Bey. Nasıl bırakıp gidecek? Yani orada tekrar bir düzen kurmak kolay değil yani.
Bir ayağımız artık burada, bir ayağımız orada olacak herhalde.
Kolay değil ki öyle git gel dünyanın masrafı.
Gelmiyordun daha yeni.
Fransa'nın neresinde yaşıyorsun? Bu resim şey mi? Paris'ten mi bu resim yoksa şeyden mi?
Hangisi?
Burası şey mi? İtalya gibi sanki geldi bana.
Evet, Milano.
Ha, Milano mu burası?
Evet.
Milano ne? Öyle mi?
İtalya.
Ha, gezmeye gittiğin yer mi burası?
Evet, evet.
Milano. Peki normal Paris'in neresindesin Fransa'nın?
Ren bölgesindeyim.
Efendim?
Rennes, Ren.
Ren Nehri'ne yakınsın.
Evet.
Aa, güzeldir Ren nehirler.
İngiltere sınırındayım.
İngiltere sınırında bak.
Evet.
Çocuklar
Paris'e 350 kilometre bu arada. <laughs>
İngiltere, Manş Denizi tarafları mı buluyor? Güzel. İngiltere sınırında. Şimdi çocuklara bir seslen bakalım. Türkçe mi, Fransızca mı seni izliyorlarmış.
Çocukları karıştırmak istemiyorum Uğur Bey.
Ha, onlar selam melam sabah.
Onlar beni <laughs> görüyor şu an zaten. Sizi çok seviyorum yavrularım.
Görüyorlar evet.
İyi ki sizi doğurmuşum diyorum.
Ben de selamlar göndereyim buradan.
İzliyorlar mıdır seni ufaklıklar? Ha, okullar tatil doğru.
Mutlaka, mutlaka izliyorlardır.
Bu hafta okul yok değil mi? Evet okul yok doğru.
Ufaklıklar okula gitmiyorlardır.
İzliyorlardır. Söyle çocukları öp hadi biz de öpelim.
Babası sizi çok seviyorum. Heh.
Babası bak babanız sizi çok seviyor. Öpüyoruz sizi. <laughs> Evet. Yani kolay da değil değil mi? Böyle çoluk çocuk ufakken de böyle bu tür hani ayrılıklar, evlilikler, şunlar falan değil mi?
Yani sorumluluk.
Her şey insanlar için.
Yani aşk güzel şey ama bir taraftan da evet. Evet, burası neresi şimdi burası? Ren bölgesi değil değil mi?
Hayır, Milano, İtalya.
Yani Milano burası.
Evet, orası.
Milano'ya gezmeye mi gidiyorsun ara sıra?
Ben evet Türkiye'ye araçla geldiğim için her yaz giderken de bir tatil yapıp öyle gidiyorum İtalya'sına.
Aa, Türkiye'ye araçla giderken Milano'ya bir uğruyorsun şöyle.
Evet. Yazları evet. Çünkü yolumuzun üstü olduğu için.
Evet doğru oradan güzel. Slovakya'dan bir İtalya yapıyorsun önce.
Evet. <laughs> Evet, evet. Evet, İtalya.
Orada bir geziyorsun. Güzel kıyafetlerini yanında götürüyorsun.
Evet.
Slovenya'dan İtalya'ya geçiyorsun.
Hep birlikte geliyoruz. Çocuklarımla geziyorum aynı.
Çocuklarla beraber mi geziyorsun?
Evet, evet beraber geliyoruz.
Fotoğrafları çocuklar mı çekiyor şu an burada?
Oranın çeken <laughs> kişileri var.
Ha.
Çekiyorlar yani.
Evet hadi bakalım güzel. Beraber gezersiniz artık Milano'yu.
İnşallah.
Slovenya üzerinden Türkiye'den beraber çıkarsınız Kapıkule'den şöyle Slovenya. İşte İtalya'nın sahil kıyısından şöyle inersiniz.
Igoumenitsa, Igoumenitsa, Ancona.
Öbür taraftan Fransa sahiline inersiniz önce bir. Şöyle Cannes, Monte Carlo filan bir oraları
<laughs> Uğur Bey siz de gelin beraber gezelim.
dolaşırsınız.
Evet.
Sen özlemiş gibi anlatıyorsun.
Aynen özlemiş çünkü işten
<laughs>
Ben de araba yolculuğunu daha çok seviyorum uçaktan.
söylüyor. Ben de çok seviyorum.
Yani hele görülecek yerler güzelse yol üzerinde.
Yol insana iyi geliyor çünkü.
Evet. Şimdi peki ne yapalım o zaman Songül? Şimdi nasıl karar vereceğiz bu işe yani? Bu çocuklar ne yapacaklar?
Uğur Bey seçim yapmak zorunda çünkü ben fedakarlık, yani çocuklarım varken evet onun da var ama bence o bırakabilir. Ama ben bırakamam ve netim bu konuda.
Duygularını Ali'ye Fransızca anlatır mısın?
Ben Fransızca bilmiyorum.
Olsun, anlatsın. Fransızca...
Erken konuşmak istemiyorum.
Efendim?
Erken konuşmak istemiyorum.
Ha, erken konuşmayayım diyorsun.
Evet. Çünkü bir şeyler yoluna girmesi lazım ki ben zaten kalbimce söylerim onu.
Yani şimdi birinin çocukları Fransa'da, birinin çocukları Türkiye'de. Kim çocuklarını bırakacağı dönmesin iş. Yani efendim?
Bu evlilik hayatta olmaz. Birinden biri fedakarlık etmesi lazım. Ya Ali burayı böyle gözünü yumup gidecek ya da sen hanım kızım. He.
Ben netim bu konuda.
O zaman Ali birinden biri fedakarlık edecek ki siz evlenebilirsiniz. Yoksa böyle mümkün değil.
Hanımefendinin çocukları bayağı büyük yani. Kendi kendini idare edebilecek bir yaşta. Yani Ali'ninkiler küçük olduğu için çok zor yani.
Ali Bey, Türkiye'de kalın. Çok aşklar bulursunuz ama hayatta evlattan başka değerli bir şey yok. Bence kızlarınızı tercih edin.